Merhabalar. Şimdi size Gülce'nin günlüğünü, Beş Renk Yayın Evi'nin Parkta Ne Oldu kitabını okuyacağız. Bu kitabı Aygün Aslan yazdı. Topladım. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Daha dolabın arkasında her yeri toplayacağım. Ama o gelecek. Ben daha hazır değilim. Her yeri topladım. Şimdi her yer ışıl ışıl oldu. Neden bu kadar heyecanlandığımı size söyleyeyim. Bugün benim kuzenim Ayşe geliyor. Evet, ben onu çok seviyorum. Ding dong. Kapıyı açtım. Ablamın müzik öğretmeni geldi. Saçını topuz yapmış. Sanki sahnede müzik çalacakmış gibi. Gıy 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 diye sesler geliyordu. Çünkü ben aslında, yanlış anlamayın, ben aslında müzik yapmayı severim. Ama yeni yapan bir öğrenci birazcık zor olur. Ama dinlemesi daha zordur. En iyisi kapının merdiveninde oturayım, bekleyeyim. Biliyor musunuz? Amcam otları kesiyor. Mis gibi kokular yayılıyor. Sadece o mu? Teyzem de bir sürü börekler, çörekler yapıyor. Yaptığı börekler, çörekleri de internet aracıyla satıyor. Ayşe geldi. Ayşe geldiğinde birbirimize sarıldık. Anne ve babasına acelesi olduğunda sadece el sallayıp gittiler. Kedim de koşarak ona doğru geldi. Ayşe kedilerden çok korkuyormuş. O yüzden birazcık geriye çekildi. Dedim ki, Ayşe korkma, o benim kedim. Çok çok tatlı dedi. Ondan sonra da hemen evimize geldik. Çünkü çok daha korkutmayayım dedim. Evimize geldik. Birazcık oyun oynadık. Yemeklerimizi yedik. Ondan sonra parka gitmeye karar verdik. Parkta paten sürecektik. Patenlerimizi aldık. Doğruca parka gittik. Parkta oynamaya başladık. Birazcık oynadıktan sonra da annem bana böyle kırmızı bir elma vermişti. Arkadaşıma da vermişti. Kuzenime de. Onunla beraber yedik. Ağaçın gölgesinde. Ondan sonra patenlerimizi giydik. Çok hızlı kaymaya başladık.
Aslında siz nasıl kaymayı biliyorsanız nasıl kaydığınızı bilirsiniz. Aynı salıncakta sallanır gibi. Ama tabii acemi değilsiniz. Acemiyseniz aynı yeni yürümeye çalışan bir bebek gibi komik olursunuz. Ondan sonra da hemen geçtik, sürmeye başladık ve abiler camları bir yere götürüyordu. Onlara çat diye çarpıverdik. Allah korusun bize bir şey olmadı, işçilere de bir şey olmadı. Ama olan bize oldu. Amcalar benim annemi aradı. Parasını annemler babamlar ödemek zorunda kaldı. Hemen evlere koştuk. Dedim ki hemen bir plan yapmalıyız dedim. Ayşe de dedi ki evet doğru söyledin. Ayşe hemen amuda kalktı. Böyle ters döndü. Gülce de vay Ayşe aynı sen benim gibisin. Ben de hemen amuda kalktım. Beynimize giden kanla hemen yere indiğimizde hemen fikirlerimizi söylemeye başladık. Satış yapalım. Kağıttan origami yapalım. Kağıttan origamiyi siz biliyor musunuz? Ben biliyorum. Kağıtlardan bir şey yapmak. Ondan sonra yaptık yaptık. Sonunda ara verdik. Çünkü annem bize yemeği çağırıyordu. Hemen yemeği yedik. Babam da dedi ki getirin bakalım çocuklar nasıl bir şey yapmışsınız görelim dedi. Hemen getirdik. Kurbağalar, kuşlar, kuzular her şeyi yapmıştık. Babam da bir kurbağayı almak istedi. Çok şaşırdık. Ve ona bir kurbağa verdik. Kaç TL olduğunu sordu. Biz de 50 TL olduğunu söyledik. Ona da verdik. İlk satışımızı böylece yapmış olduk. Hemen geç olmuştu. Hemen dişlerimizi fırçaladık, sütümüzü içtik. Pijamaları giydik, uyuduk. Aslında uyumadık ama çünkü birisi geldiğinde ben onunla birazcık sohbet etmeyi bayılırım. Sen de seviyor musun? Onunla birazcık sohbet ettik ama çok uzun sürmedi. Çünkü hemen gözlerimi kapatıp uyumuşuz. Sabah olduğunda hemen üstümüzü giyindik. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltıda omlet vardı. Omlet benim en favorim. Çok seviyorum. Ayşe de çok seviyor. Ben 2-3 tane yedim. Ayşe'ye neredeyse kalmayacaktı. Ayşe de yedi. Ondan sonra da Hemen kutumuzu aldık. Sokağa çıktık. Bir tane Yusuf amcaya geldik. Yusuf amca çok şaşırmıştı. Bu ne hal çocuklar dedi. Satış mı yapıyorsunuz dedi. Biz de dedik ki evet Yusuf amca, bunları uğraştık. Geceler boyunca uğraştık. Lütfen alır mısın birini, sana hediye ediyoruz dedi. Ondan sonra da bu kaç TL dedi. Biz de 50 TL dedik. Yusuf amca böyle şaşkınlıkla bize baktı. Biz de onun şaşkınlığını görünce dedik ki Yusuf amca 50 TL ama sen 10 TL verebilirsin çünkü yabancı sayılmazsın dedi. Hemen gülümseyerek Yusuf amca elini cebine koydu, 10 TL verdi. Ondan sonra gittik gittik bütün şeyleri bütün kutuları satmıştık. Birazcık kalmış. Onlara da teyzem aldı. Teyzem ve eşi aldı. Bir sürü kutumuz boştu ama cebimizde paralar doluydu. Ondan sonra cebimizdeki paraları aldık. Camın parasını ödedik. Geri kalan parayla da böyle istediğimizi aldık. Dondurma yedik. Çok güzel oynadık. Şimdi bugünkü hikayemiz burada bitti. Bir sonraki hikayemizde görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.